Selamlar. Ormanın kalbine hoş geldiniz. Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız. Bu sahnede metin türlerinin yapısını ve metinle öğrenmenin ritmini birlikte açacağız. Olay ağırlıklı metinler, yani yaşanmışlıkları anlatan türler hangi metinleri kapsar? Olay ağırlıklı metinler, hikaye, roman, tiyatro, masal, efsane, destan, fable, anı ve gezi yazılarıdır. Bu metinlerde olay, şahıs, mekan ve zaman ögeleri ön plandadır. Okuyucunun hayal gücünü zenginleştirmek ve olayları algılama biçimine aktarmak amaçlanır. Düşünce ağırlıklı metinler, yani fikirle örülmüş anlatılar hangi türleri içerir? Makale, deneme, söyleşi, fıkra, eleştiri ve inceleme yazıları düşünce ağırlıklı metinlerdir. Bu metinlerde bilgi verme, açıklama yapma ve düşünceyi temellendirme esastır. Kelimeler yaygın anlamlarıyla kullanılır. Ders kitaplarında sıkça yer alır. Anlam kurmak için konu, yazarın amacı, bakış açısı gibi unsurlar tespit edilir. Öyküleyici metinler, yani olay anlatımıyla kurulan metinler hangi öğelere dayanır? Öyküleyici metinler, sahne, karakterler, problem, amaç, olay örgüsü, sonuç, ana fikir ve tepki öğelerine dayanır. Ana karakter problemi yaşar, yardımcı karakterler süreci destekler. Başlangıç olayı problemi başlatır, çözüm süreci gelişir, sonuçta olay tamamlanır. Ana fikir temel mesajdır, tepki ise karakterin veya okuyucunun olayla ilgili davranışıdır. Şiir metinleri, yani estetik ve ritimle örülmüş anlatılar nasıl çözülür? Şiir metinlerinde anlam oyunları, mecazlar, ölçü, kafiye ve nazım şekli gibi teknik özellikler bulunur. İmge ve alışılmamış bağdaştırmalarla dil zenginleştirilir. Şiir okuma özel bir yetenek olarak değerlendirilir. Estetik duyarlılık kazandırmada önemli bir araçtır. Öğretim metni, yani bilgi merkezli geleneksel yaklaşım nasıl işler? Metinler içeriğe göre seçilir, öğrenciye dil bilgisi öğretilir. Metin merkezdedir, öğrenci pasiftir. Öğrenme öğretmene bağlıdır. Ezberleme ve basit alıştırmalarla ilerlenir. Uygulama sonraki yıllara bırakılır. Metinle öğrenme, yani beceri merkezli çağdaş yaklaşım nasıl işler? Metinler beceriye göre seçilir, öğrenci merkezde yer alır. Uygulamalı gösterimle öğrenme sağlanır, ön bilgiler dikkate alınır. Öğrenci aktiftir. Deneyerek ve araştırarak öğrenir. Değerlendirme, beceri gelişimine odaklanır. Uygulama hemen sınıfta başlar. Saygıdeğer izleyiciler ve kıymetli hocamız, bu türler ve yaklaşımlar evreninde bizimle yürüdüğünüz